Alparslan.
Gitti gitti.
Anahtarı ağzına sokma.
Gitti gitti gitti.
Kedi gitti mi? Biz ne bekliyoruz burada şimdi?
Gelmedi ya, gitti orada.
Gelmediler değil mi? Sen kimi bekliyorsun burada?
Anneme bekliyor.
Anneanneni mi bekliyor?
Ahmet'e bekliyor.
Ahmet'i bekliyorsun. Başka? Özlem'i?
Özlem'i bekliyorum.
Senin ayakkabıların ne güzel olmuş öyle. Yıkadınız mı onları?
Ama karınca burada.
Aa, o ne?
Gonca.
Bakalım gel. Ne kadar çok karınca var orada. Dur. Bak. Dur büyütelim. Baksana. Geldiler. Şuraya bak. O mu diyor, o değil ki. Alparslan. Bunlar nereden gelmiş buraya ya?
Buradan gelmiş.
Çok. Oo, çok. Bu nasıl karınca böyle?
Karınca.
Karınca. Korktun mu sen?
Evet.
Çok mu korktun?
Gonca.
Karınca. Baksana. Büyük mü onlar? Dur şöyle yakın tutalım. Bakalım. Baksana Alparslan. Bak ne yapıyorlar onlar? Orada yemek var galiba. Onun peşindeler. Bak çalışıyorlar onlar. Değil mi?
Karınca dağıtıyor.
Karıncalar çalışıyor. Sen de çalışacaksın.
Kedi gelmiş.
Kedi gelmiş.
Bak karınca.
Bak karınca kedi. Karıncayı gördün mü?
Bak kedi ne çekiyor?
Kedi nasıl gidiyor değil mi? Gördün mü kedileri Alparslan? Ha?
Karınca.
Karınca. Oo.
Burada karınca.
Ne yapıyorsunuz siz de?
Karınca ya burada.
Ne yapıyorsun karınca kardeşler? Alparslan'la karınca kardeş. Bak bak gel gel. Alparslan. Gel. Alparslan.
Tamam mı?
Tamam mı? Seni çağırmıyor, seni çağırmıyor. Senden başka aslan yok mu? Hı?
Geldi ya.
Koş koş geldiler. Alparslan geldiler, koş. Hadi git bak. Bak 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 bak. Hadi git. Tamam hadi gidiyorsun. Kalk.
Ben karınca bakıyorum.
Sen karıncaya mı bakacaksın? Gelmeyecekmiş, karıncaya bakıyor.